Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte cilt no nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Cilt no bilgisi eski nüfus cüzdanlarının arka yüzünde yazılı durumdadır. Eski kimliklerin arka kısmını çevirdiğiniz vakit cilt no bilgisine erişebilirsiniz. Ancak yeni kimlikler üzerinde cilt no bilgisi bulunmamaktadır. Yani yeni kimliklerde cilt no bilgisi yazmamaktadır. Sadece eski kimliklerin arka tarafında bu bilgiyi bulabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte cilt no nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.